Abi Büyükşehir Belediyesi yeni bir karar aldı.
Abi çok,
Bu karara göre artık Bursa'da yabancı tabela olmayacak. Sadece Türkçe tabela olacak.
valla çok iyi demiş, bu az bile. Aslında çok iyi demiş, bu az bile yani.
Peki ülkemizde bu kadar yabancının bulunması hakkında ne düşünüyorsun?
20 sene hiç istemez. Aslında hiç yabancı olmaması daha iyiydi. Yani yabancı olması daha iyi. Kendi ülkemize mülteci olduk yani.
Han kapısı gibi gelen de geçiyor, gelen de geçiyor. Sen kendi acın varkına gidiyorsun, ona bakıyorsun. Bana bak, ben acım. Kendi acın varkına sen gider başkası yabancı verir mi, vermezsin.
Abi 90 milyon sayısı bir ülke. Bak 90 milyon yakın sayısı bir ülke. 5 milyon sıkıcı olsan ne olur? Ne olur? 5 milyon sıkıcı olsan ne olur? Sonuçta ben Müslümanım, sen de Müslümanım, doğru mu? Bak benim dedem, senin deden bak birlikte savaştılar. Çanakkale'ye gidip görebilirsin.
Hacı o çok ayrı bir
Bak ama bak.
Ben Suriye'de askerdim.
Bir dakika, birlikte savaştıysalar. Sen Suriyelisin değil mi?
Evet ben söylüyorum.
Suriye'de askerdim ben.
O zaman sen birlikte savaştığın yere niye gitmiyorsun geri?
Abi bak ben savaşacağım.
Orada da savaş.
Bak adil bak doğru.
Vatan baş tacıdır. Vatan baş tacıdır.
Bak sen doğru diyorsun. Doğru diyorsun bak ama bak sana öyle söylüyorum.
Orada da savaş.
Delikanlısı.
Abi ben kime savaşacağım? Rusya'ya mı savaşacağım?
Bak güzelim, bak biz güzelim, ben bir şey demiyorum.
Rusya'ya mı savaşacağım?
Bak ben sana da saygı göster.
İran mı savaşacağım? İsrail'e mi savaşacağım? Esed'e mi savaşacağım? Ben kime savaşacağım?
Ben sana da saygı gösteriyorum. Ama eğer savaştan, vatan güzelliğinden, vatana bahsediyorsan vatanı gidip alın alın alın.
Allah razı olsun. Abi bak ben sana tek tek bir şey anlatacağım. Bak kamera yanında Türk millete bir şey anlatacağım.
Yahudilere bırakmayın.
Bak. Bazı Türkler, bazı Türk kardeşlerimiz ne diyor? Suriyeliler maaş alıyor devlette, bilmem ne alıyor. Bedava oturuyor Türkiye içinde. Abi bak devlet bize maaş vermiyorlar. Bir, iki.
Hacı sana vermiyor, alanlar var. Şimdi ben sana şunu sormak istiyorum.
Abi, evet.
Demin dedin ya işte 90 milyon ülke, işte 3 milyon Suriyeli çok mu? Ben sana şunu sorayım. Senin evin var. Kaç kişi yaşıyorsun evde?
7 kişi.
Hadi ben geleyim sormadan sana geleyim evine yerleşeyim. Kabul edecek mi bunu?
Abi kabul edemem kesinlikle ama bak.
İşte bana da kimse sormadı sen buraya gelirken. Ondan bahsediyorum.
2011'den bak sınır kapılar açtığı zaman kim açtı? Tayyip Erdoğan açtı, doğru mu?
Bana sormadı ama işte onu diyorum. Bana sormadan açtı.
Abi o ama
Hadi kardeşim gel evin ortasına yerleştireyim seni.
Allah razı olsun bak Sayın Tayyip Erdoğan'a Allah razı olsun.
Senin için Allah razı olsun.
Tamam.
Bana kimse sormadı bunu, onu söylüyorum sana.
Abi bak Suriyeliler bak ben sana öyle soracağım. Sen bana sordun, ben sana soracağım. Sen Türk bir vatandaşısın. 2011'den şimdiye kadar hiç Suriyeli sana saygı görmedin mi?
Efendim?
Hiçbir mesela artistlik bir şey yaptılar mı Suriyeli sana?
Ya fark etmiyor ki, yapan da var yapmayan da var. Ben sizin hepinize kötüsünüz demiyorum zaten. İyisi de var kötüsü var. Bizde de var aynısı. Bizim Türklerde de iyisi var kötüsü var. Konumuz o değil. Konumuz şu. Bana sormadan, nasıl ben sana sormadan senin evinin yerleşemiyorum ya. Hani sen 7 kişi yaşıyorsun. Ben gelsem sana desem ki kardeşim artık ben burada yaşayacağım. Senin yatak odanda yaşat beni diyeceğim. Kabul eder misin? Etmezsin. Biz de şunu diyoruz. Türk vatandaşları.
Ha.
Türk vatandaşlarına kimse demedi ki ya biz 3 milyon 5 milyon Suriyeli alacağız demedi. Ki hani dedin ya Ali Yerlikaya 3 milyon 200 dedi. Ya bunun da gerçekliği açısından şüpheler var. Yani kesin 3 milyon mu bunu bilmiyoruz. Resmi kayıtlara göre 3 milyon. Bir de kayıtsız olanlar var yani.
Evet.
Ya ortalama.
Kayıtsız olanlar kalmadı kardeşim. Ama bak arabayı görürsün mobil göç idaresinde değil mi?
Orada Suriyeliler topluyor. Bak benim çok arkadaşlarım var Türkiye içinde. Kayıtsız gönderdiler.
Peki ben şimdi sana şunu, sen şimdi misafirsin değil mi?
Evet, evet.
Şimdi ben de senin evine misafir olarak geleceğim ama 13 yıl. Kabul eder misin bu kadar uzun süre misafirliği?
Abi dürüme göre. Dürüme göre.
Duruma göre diyor.
Dürüme göre mi? Tabii ki. Bak ben burada 13 yıl beri ben misafirim. Türkiye'de misafirim. Allah razı olsun. Türk millete, Türk devlete, Tayyip Erdoğan'a bize saygı gösterdiler. Çok şükür.
Şimdi Türk vatandaşları artık Suriyeliler gitsin diyor. Yoğunlukla böyle bir istek var. Ne düşünüyorsun? Yani haklı mı sence bu insanlar sizin gitmenizi istemelisin?
Abi haksız. Haksız.
Haksız.
Haksız.
Neden haksız hacı?
Neden haksız abi? Bak şimdi savaş olduğun bir ülke. Çoluğu çocuğu kadını öldüren bir kişiyi yanından göndereceksin.
Herkese merhaba, ben Kemal Can Dolat. Şu an Halep'teyiz. Gördüğünüz üzere 15.000 kişi Halep'te takımlarını desteklemeye gelmişler. Hala savaş var mı?
Ama benim askerim orada.
Nasıl göndereceksin? Sen askerin orada da başım üstüne ama sen askerleri ben 21 yaşındayım, 22 yaşındayım.
Yani sen kaç yaşındasın? 21 yaşındasın.
Evet.
Yani reşit olmuşsun artık, askerliği de yapma zamanında gelmiş geçmiş bile.
Evet. Evet. Gelmiş. Evet. Evet.
Abi git orada yap. ÖSO ne için uğraşıyordu? Git ÖSO'ya katıl.
Anlamadım.
ÖSO, Özgür Suriye Ordusu var ya sizin.
Evet.
E git oraya katıl.
Abi ben kime savaşacağım? Rusya mı savaşacağım?
Tamam, o kimle savaşıyor onu soruyorum.
İran'da mı? Ki şimdi hiç kimse savaşmıyor. Herkes yerini almış durmuş.
E abi geç o zaman.
Abi yaşı... Hayır olmadı.
Sana bir soru. Buyur abi. Bir insan bizim dedelerimiz de bu ülkeyi kurarken dedelerimizin babası savaşı gittiğinde bizim dedelerimiz hep yetim kalmış. Ama bu vatanı satıp da kaçmamışlar başka ülkeye. Yanlış anlama güzel koçum. Ama Suriyeliler ne yaptı? Kendi vatanlarını bıraktılar, kaçtılar. Şimdi Türkiye'de bunlar da haklı. Niye Türk hani haksız diyor ya Türk gençlerimizi. Hiç çalışmadan maaş alıyorlar, çalışmadan iş veriliyor.
Hepsi için değil o. Bazıları için.
İşte ben yanlış anlama dedi. Bunları kucak açtı Tayyip Erdoğan da Devlet Bahçeli. Ama kendi halkını da sokaklarda ben sabah işten gelirken görüyorum 60 yaşındayım. Bantlarda yatıyor. Aç. Açık. Bir tane Suriyeli'yi görmüyorum ben bantlarda yatan yahut parkta yatan. Yani bunlar haklı. Haksız olan bizleriz. Niye? Kendi ekmeğimizi verdik, kendimiz aç kaldık. Benden bu kadar.
Sorum şu. Şimdi Büyükşehir Belediyesi yeni bir karar almış. Bu karara göre artık yabancı tabela olmayacak. Bursa'da.
Olmaması gerekmiyor mu?
Türkçe tabela olmayacak.
Olması gerekiyor. Ben bir Kürt çocuğuyum. Bu topraklar için savaş verdim. Bedel ödedim. Bunu asıl gören tarih ve hepsi yazıyor.
Onların tabelası var, bizim tabelamız yok.
Tamam artık hiçbiri olmayacak.
Bu doğru değil mi?
Hiçbiri olmayacak artık.
Bu doğru değil mi? Bunların niye tabelası var?
İşte şimdi hiçbiri olmayacak artık.
Erdoğan gibi insan bu durumlara bizi getirmişse biz kime güveneceğimizi bilmiyoruz.
Artık tabelalar Türkçe olacak hepsi.
Tabii ki Türkçe olacak. Bu Türkiye ise Türkiye olacak.
Yabancı İngiliz isimleri var, ona ne tepki vermiyorsun?
İşte abi hepsi Türkçe olacakmış.
Ya tamam.
Onlar da olmazsa iyi, onlar da olmazsa iyi.
Ha, onlar da olmazsa, onlar da olmasın, okey.
Hemşerim keşke olsun.
O zaman eskiden onlara tepki yoktu, şimdi Arapça şey gelmiş, tepki var. Olmasa hepsine olmasın.
İşte yok, yabancı tabela olmayacak dendi.
Ha, tamam, o zaman hepsine olmasın.
Bilmiyorum artık.
Ha, yani aynen doğru.
Hangileri yabancı dendi yani. Belirli örnek Arapça denmedi ya da işte İngilizce denmedi.
Ha, yani Arap düşmanlığı olmasın da hepsine olsun o zaman. Yani bugüne kadar İngiliz, Fransız düşmanlığı olmadı da tabelalarda. Şimdi Arapça tabela geldi, düşmanlık başladı.
Ya aslında
70-80 yıldır bu düşmanlık yoktu yabancı tabelalara.
Bak şimdi şöyle bir şey var.
Arap tabelası niye düşmanlık başladı yani?
Bizim abi bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bizim 80 milyon biz insan burada yaşıyoruz.
Evet.
Bu insanlar 13 milyon sığınmacı var bu ülkede ve bunlar yavaştan yavaştan bize kendine empoze etti. Biz kabullendik bu 13 milyon insanı. Abi bak.
Onlar da Çanakkale'de savaştı. Sonra da bir sınır çizdiler.
Abi bak.
Çanakkale'de savaştı, verelim mi o zaman?
Anlamadım. Hayır. Ya verelim değildi.
Hatay'ı verelim o zaman onlara Çanakkale. Abi bu nasıl bir bakış açısı Allah aşkına ya?
Yani bir tabelayla memleket mi elden gidiyor yani?
Yok o ayrı bir şey. Şimdi ama kültür karmaşası diye bir şey var abi.
Ya işte.
Şimdi onun kültürüyle senin kültürün bir mi?
Ben Avrupa'da yaşıyorum. Her türlü millet var.
Nerede yaşıyorsun?
Almanya'da hiçbir sıkıntı yok.
He, Almanlar sıkıntı yaptı.
Her türlü insan var.
Bizim vatandaşımız istemiyor. Ne yapacağız?
Bence bir kısım istemiyor, hepsi değil.
Bir kısım istemiyor da
Abi
Bir kısım.
yoğunluk diyorum.
%80'i istiyor bak.
Yok, ben yoğunluk zannetmiyorum.
Hepsi, hep. Abi. Ha, yoğunluk zannetmiyorum.
Bu sosyal medyanın kışkırtması.
Peki ben şimdi sana şunu
Abi
Evet.
soruyorum.
bir şey söyleyeyim mi? Sözünü kesiyorum abi. Avrupa'da alıyorlar ya, nasıl alıyorlar biliyor musun abi?
Nasıl alıyor?
Doktorunu, mühendisini.
Hayır, ben oradan geliyorum.
Bak.
Çok az doktora rastladım.
Abi.
İlk başta aldılar.
Abi bak.
Sonradan gelen hepsi vasıfsızdı. Hep.
Şimdi biz alıyoruz zaten abi.
Ha?
Onlar almıyor ki artık. Bana kimse sormadı kardeşim buraya ben Suriyeli getireceğim, Bursa'nın göbeğine yerleştireceğim
Savaş.
Sormazsa oy da alamazlar işte böyle.
demedi. Kimse sormadı bana bunu.
Bak sormadılar ama oy da alamıyorlar işte. He, iyi yaptık ama değil mi? Kimse de oy vermedi. Alabilirler mi bak? İstanbul, Bursa, Ankara hepsi gitti.
Ya belediye açısı.
Daha beter olsun kardeş.
Ya ama Suriyeliler %5 etkiledi.
Abi Almanya'da mı?
Algı var mı adam? Emekliye niye zam vermiyor bir seneden beri?
Ben de emekliyim.
Tamam niye vermiyor?
10 bin lira alıyorum.
Söylesene.
Abi sen Almanya'da yaşamıyor musun zaten?
Söylesene ben de
Ben buradan emekliyim bir de.
Ha bir de buradan emeklisin.
Evet.
Oradan emekli misin?
Ama ben 5500 gün üzeri emekliyim.
Abi Almanya'da yaşıyor, buradan emekli.
Buradan. He.
Abi bir şey söyle. Almanya'dan emekli misin abi?
Buradan.
Buranın sınırlarından peki bilmiyor musun?
O tatile gelmişsindir herhalde.
Ya, canım istediği zaman gidip geliyorum.
Canım istediği zaman gidip geliyorum dedi. Ne güzel değil mi?
Evet, rahatım. Rahat yaşıyorum. He.
Biz ne yapacağız abi?
Serbest mesleğim. Ha.
Biz gelebileceğiz mi Almanya'ya canımız istediğinde mesela?
Ya senin şeyine bakıyor, maaş bordruna bakıyor, gelirine bakıyor. Bilmiyorum ya.
Mesela ben asgari ücrette çalışan bir birey olsam 17.000 TL kaç euro yapıyor bilmiyorum, hesaplayamıyorum da
Evet.
500 euro.
ya. 500 euro yapmıyor galiba.
Ve 500 Euro'dan biraz eksik.
480 euro.
Ben gelebilir miyim Almanya'ya canım istediğinde?
Ya, sana adam vize koymuş.
Ya vize olsa da gelebilir miyim abi? 500 euro maaşla.
Sen onu biriktirip de zor gelirsin yani, onu bir şey demiyorum.
Zor gelirim yani.
Ama güzel kazanan da var yani mesela ben.
Yani evet.
He.
Sorununu söylüyoruz abi. Bunun sorununu söylüyoruz biz zaten abi.
Ben şimdi orada bir odada yaşıyorum. Verdim kira 700 euro.
Peki şunu soracağım. Sence Suriyelilerin burada olması normal mi abi?
Adam savaştan kaçmışsa gelsin.
Anladım. Peki o zaman rica ediyorum senden.
Yani. Hı?
Sen de oradaki düzenini bırak abi. Gel Bursa'da Suriyelilerin olduğu bir yerde yaşa. O zaman bu fikirlerini tekrar soracağım sana.
Ben geliyorum işte. Ben hep geliyorum bu.
Yo hep yaşa ama gel mesela çarşambada bir tane Suriyeliyle komşu ol. Orada birlikte bir yaşa, çocuğun var mı?
Burası Halep meydanı abi.
Yok, ben çocuk falan yok.
Çocuğun yok mu?
He.
İşte çocuğun da olsaydı o zaman güvenle sokağa salabilir miydin? Ben de sana sorardım tekrardan.
O zaman devlet güvenlik güçleri önlemlerini alacak.
Aynen alırım. Soruyu da soralım. Tabelalar değişecekmiş. Yabancı tabela olmayacak artık, öyle deniyor.
Evet.
Büyükşehir öyle bir karar almış.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Doğru karar bence. Yabancılaştık ya. Ya kendi vatanımızı yabancılaştık. Bu ne ya? Göç, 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 göç. Bu ne arkadaş? Nereye kadar? Ondan sonra kendi vatandaşına zam veremiyor.
20 milyon Suriyeli var burada.
Emeklisen zam veremiyor. Doğru mu? Bak bir senede emekliler zam alamıyor. Niye? Kaynak yok. Peki Suriyelilere kaynak var. Ben marketlerde gördüm ya, bin marketlerinde ellerinde bir şey kartı. Ziraat Bankası kartı. Nereden geliyor? Adamları veriyorlar. Erzağını, kirasını ödüyorlar. Ama kendi vatandaşına emeklise gelince şey yok. Kaynak yok.
Çalıyorlar.
Ben Suriyeliyim.
Böyle yaparsa kaybederler.
Nasıl Suriyelisin abi sen?
Kaybediyorlar.
Ben Suriyeliyim. Sen ne dedin az önce, ben sana söyleyeceğim.
Tamam kardeşim. He?
Sen bana sor, ben sana cevap vereceğim.
Tamam.
Maaş mı veriliyor?
Evet.
Ağlıyorsam orospu çocuğuyum.
Sen
Tamam oğlum, sen
Babam da almıyor.
kendi adını almıyorsun kardeşim.
almıyorsun da alanlar var.
Bak.
Sen belki kendi adını almıyorsun.
Kim?
Ama veriyorlar yani.
Abi bak, herkesin hakkında konuşma.
Ben bir marketleri görüyorum be ya.
Bak ben de Suriyeliyim. Ben niye kimseye zarar? Herkes seviyor
Canım benim.
Ben bir
beni ya.
Canım benim.
marketleri görüyorum ben.
En büyük rahatınız ne biliyor musun?
Ben
Bak yanlış anlama beni. Ben doğma büyüme
bir
Söyleyebilirsin abi.
Bursalıyım ben.
Ha.
marketleri görüyoruz ya.
Tamam mı? Buraya Azeriler geldi.
Tamam.
Bulgaristanlılar geldi. Siz bak sana bir şey söyleyeyim mi?
İranlar geldi.
Ben karımla, çoluğumla, çocuğumla sizin yanınızdan geçemiyorum doğrusu.
Pakistanlar geldi.
Neden biliyor musunuz?
Ya haklı abi ama biz öyle değil.
Öyle yanlış anlama kardeşim, bak sen öyle değilsin.
Ben öyle değilim. Abi ben öyle değilim. Ha.
Bak sana yemin ederim, sana benim elimde olsa var ya şu çarşambayı bombalarım.
Onlara söyleyeceksin. Ha.
Yemin ederim.
Haklısın abi, ben vallahi ben de rahatsız olurum bak.
Çünkü neden biliyor musun? Gerçekten siz gerçekten bak bu ülkede biz bir yere gitsek mülteci olarak var ya bizim mahvederler.
Ben olsam ben de rahatsız olurum.
Ben küfürlü konuşmak istemiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi canım abicim?
Ama siz nargileniz burada.
Abi
Rahatınız, keyfiniz yerinde. Kardeşim bak adam karısıyla bacısıyla geçiyor.
ama herkesin hakkında konuşmayacaksın abi. Onlara
Rahat, öyle bir rahatsınız ki gücenmiyorsunuz.
bak o zoruma gidiyor zaten. Ben de biliyorum neden zoruma gidiyor biliyor musun?
Ulan ayıptır ya.
Bak neden zoruma gidiyor biliyor musun?
Ayıp. Ben ona kızıyorum.
Onlar yapıyor biz yiyoruz. Benim zoruma
Abi
Ona kızıyorum ben.
giden o zaten.
14 tane şehit verdiğimiz için bak bak bak.
Ayıp
Bir şey
Abi ben
Sizin
anlatacağım sana.
benim tanıdığım
Abi
rahatınız iyiydi.
Ben
teşekkür ediyorum. Memur abiler geldi.
Kardeşim.
Dağılalım buradan. Teşekkür ediyorum.
giyseydin abi giy.
Tamam. Kapatıyorum.
Abi giy.
Gençler.
Bak benim kulaklığım 2 milyar.
Canım, canım benim.
Elbiselerim orijinal giy.
Sen verebiliyorsan ben veremiyorum.
Canım.
Abi ben veriyorum çünkü çalışıyorum.
Tamam, kapat kapat.